Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni motorum olan NK250'nin incelemesini yapacağım. Çok inceleme bulamadığım için ben de bir inceleme çekmek istedim. Motoru öncelikle şöyle bir göstereyim dıştan. Evet, motorumuz bu. Kısaca anlatmaya başlayayım. Öncelikle bunun eski kasalarına 5 kollu jant vardı. Daha şimdi 10 kollu jant yapmışlar. Daha sağlam olmuş. Ve de önceki motorumda, yani Siber 125 bilirsiniz belki videolarımı izlediyseniz, ABS yoktu. Bunda ABS var. Çok hoşuma gitti bayağı. Ondan sonra diskin büyüklüğü bayağı hoşuma gitti. Piston falan da büyük. Yani fren kaliperi falan. Bir de herhalde çelik fren hortumu kullanmışlar. Yani plastik gibi duruyor ama ben çeliğe benzettim. İçindeki çelik gibi sanki. Amortisörler bayağı hoşuma gitti. Amortisörleri eskisine göre bayağı büyük ve ön frene bastığınızda güzel tutuyor. Yani kitleme yapmıyor. Hani normalde ABS yine devreye yani geç giriyor amortisörü iyi olduğu için. Farları bayağı hoşuma gitti. Şurada gördüğünüz gibi parklar var. Bu kısa, bu uzun. Yok. Hemen tekrar bakalım. Ben de şu an tam ayıkamadım. Aynen, üstteki uzunmuş, doğru. Şuradaki parklar bayağı hoşuma gitti benim. Bayağı güzel duruyor. Lastik ebatları biraz daha büyük. 110 70 17 olması lazım ön. Bayağı hoşuma gitti. Gidon kollarına gelelim. Yani motoru öyle genel bir detaylı inceleme çekeyim dedim. Yani kısaca. Bir sevmediğim taraflar aynaları oldu. Önceki motorumda kafa grenajındaydı. Bunda burada tam böyle kolların dirsek hizalarını gösteriyor. Ama kumanda kolları falan hoşuma gitti. Tabii ki bu tutma yeri biraz büyük. Yani bayağı bir şey var. Kumanda kollarında burada bir selektör tuşumuz var. Kısa, uzun. Burada bir mod tuşumuz var. Yağmur modu bir de spor modu olarak geçiyor ama kitapçıkta da işte ekonomi modu, spor modu diye geçiyor. Şurada bir kornamız var. Burada sağ sol sinyal. Ondan sonra şu tarafa geçeyim. Burada bir kill switch'imiz var. Bunu yeni MT9, yeni MT7'lerdeki gibi yapmışlar. Bayağı hoşuma gitti. Burada bir dörtlümüz var. Dörtlü bayağı hoşuma gitti. Çünkü çoğu motorda dörtlü yok. Eski motoruma da ben yaptırmıştım özelden. Buna yaptırmaya gerek kalmadı.
Deposuna gelirsek deposu biraz büyük. 15,5-16 litre yakın olması lazım diye biliyorum. Yani yorumlarda okudum ben de. Deposu güzel. Yani bayağı büyük. Hoşuma gidiyor. Ama şu an rodajda mı diye bilmiyorum ama motor biraz fazla yakıyor. Cidden fazla yakıyor. Biz hesaplamalarını önceki videolarımda yaptık. Yani 40 kilometrede falan bayağı yaktı. 100 kilometrede 5 litre falan yakıyor diye biliyorum. Yani şu an tahmini konuşuyorum ama biz arkadaşla ölçtük, fullledik, fullledik. 5 litre benzin aldı. Görmüş olduğunuz gibi kumanda kollarında Bosch, ABS ışığı, burada kısa, burada selektör yaparken uzun. Ekranda ise bu yağmur modu diye geçiyor. Yani burada öyle yazıyor. Devir göstergemiz şöyle. Biraz R1'e benzetmişler, yeni kasa R1'e. Kilometre hız göstergesi, vites göstergesi. En sevdiğim özelliklerden birisi de bu. Vites göstergesi çoğu motorda yok. Bunda var. Benzin göstergesi var böyle. Çizgi şeklinde. Saat, total kilometre. Buradan da işte trip metreye falan geliyor. Trip metre benim 69'daymış. Total. Bir tane tribi var. Akü voltajı var. Çoğunda akü voltajı da yok. İşte söyleyemedim. Burada da hararet göstergesi var. Diğer moda geçelim. Diğer spor modunda ise yüzdelik dilim olarak göstermişler. Benzin göstergesi biraz daha büyük. Şu an %70 benzin gözüküyor işte ama dik durduğunda falan oynama oluyor. Her motorda olduğu gibi. Saat burada. Burada spor modu. Akü voltajı burada gözüküyor. Buraya da biraz daha büyük devir göstergesi yapmışlar. Bunlar tabi hepsi dijital. Burada da hararet göstergesi var. Derece olarak yapmışlar. Buradan şey açtığımızda tam ısısı falan gözüküyor. Derece olarak yapmaları çok hoşuma gitti. Hem kademeli hem deremeli. Modda da çizgi olarak benim daha çok böyle derece olması daha çok hoşuma gidiyor. Bu motor biraz hararet yapıyor arkadaşlar. Yani 90 derecede fan açıyor. Genelde sürekli de 90 dereceye yakın çıkıyor. Yani o biraz eksi yönü ama bayağı da güzel fan açıyor yani. Çoğu şeylere göre güzel. Selesine gelirsek selesi de bayağı güzel. Bu selesi biraz sert ama idare eder. Artçı selesi diğerlerinden daha sert. Son olarak beğendiklerimde şuraya böyle bir hava kanalları yapmışlar. Bayağı hoşuma gitti. Bayağı da güzel duruyor yani. Çamurluk böyle yapmışlar. Plakayı buraya koymuşlar. Güzel bir detay olmuş. Dişlisi falan da bayağı büyük. Yani benim bayağı hoşuma gitti motor. Arkadaki ABS diski göstereyim. Bayağı büyük aslında. Küçük durduğu gibi değil. Egzozu tam buraya yapmışlar.
Aşağı tarafa böyle alttan geliyor. Ne kimseyi rahatsız ediyor ne şey yapıyor. Baya güzel olmuş. Euro 4 standartlarına göre zaten baya da güzel olmuş. Motor bloğu cidden baya büyük. Yani CBR 250'ye göre falan baktım da CBR 250'den falan büyük gibi duruyor. Yan yana tuttuğumuzda. Yani motor büyük, motor bloğu büyük sadece. Bu arada dün aldım GP Kompozit'ten koruma takozlarımızı taktık. Baya güzel. Yani size de öneririm bu motor için. Yani hem güzel görünüş katıyor hem de düştüğünüz zaman şöyle bakarsak depoyu falan, radyatörü falan koruyor. Şöyle radyatörü falan göstereyim. Buraya da radyatör koruma aldım bir tane. Bayağı da güzel oldu yani. Beyazları varmış, onlar paslanıyormuş. O yüzden ben de siyah aldım. Motorun fanı da büyük olduğunda zaten acayip fan sesi geliyor. Normal 250'liklere göre değil. Fanı bayağı büyük. Bildiğiniz 1000 arar fanı gibi bir şey koymuşlar. Ondan sonra biraz teknik özelliklerine değinirsek. Teknik özelliklerinde 28 beygire yakın güç ürettiğini düşünüyorum. Yani yine yorumlardan baktığıma göre. 249 cc işte 6 vites. Ters şanzıman. Herkes zannediyor ki sıralı şanzıman zannediyor. Sıralı da aşağı basarsın 1, 2, 3, 4, 5 sıfıra geçer. O sıralıdır. Ters şanzımanda 1, 2, 3, 4, 5 yukarı diye gidiyor. Yani motorda anlatmak istediklerim kısaca bunlar. Hoşunuza gitti mi bilmiyorum. Farklılık olsun diye her zamanki gibi atıyorum. Motorun görünüşü falan hoşuma gitti. Bu arada tekrardan bir şeyleri açayım. Dörtlüleri, sinyallerini falan göstereyim. Arkadan bakıldığına falan led yapmışlar. Bu arada parkları bayağı hoşuma gitti. LED komple. Gece çok güzel duruyor. Ön taraftan bakalım. Ön taraftan baktığımızda da görünüşü böyle. Benim hoşuma gitti. Bunu biraz küçük yapmışlar. Şu yanlar biraz geniş. Yani bilmiyorum, Z1000'e falan mı anımsatmaya çalışmışlar. Pek çıkaramadım ama güzel. Şasi falan da hoşuma gitti. Böyle tüp şasi gibi. Yani şasi küçük. Ya benim hoşuma daha iyi gitti. Bir de öndeki modellerde şuralar böyle çatallıydı, açıktı. Buraları doldurmuşlar komple, döküm gibi bir şey yapmışlar. Bayağı da sağlam olmuş. Motorun son olarak tekrar bir dıştan çekimini yapayım. Çünkü ben de daha motoru yeni yeni öğreniyorum. Genel bir şey yapamadım. Yani tam böyle hakim olamadım motora. O yüzden kısaca şu an 500 kilometre falan oldu işte, 450 kilometre. Bildiklerimi anlatayım dedim. Buraya da böyle depo patleri falan taktım. Güzel durdu yani, tam NK'nın. Hepsini GP Kompozit'ten aldım. Bayağı da güzel. Tam NK 250'ye göre etmişler. Çünkü çoğu motorda buna göre bir şey üretmiyorlar. Sadece GP Kompozit üretiyor. N11'de falan da bulabilirsiniz ama N11'de zaten GP Kompozit'ten satın alıyor.
Böyle. Bunlarda 300 kilometre bakım var, iki rodaj. Onu yaptım. Şimdi 1000 kilometre rodaj bakım var. Ondan sonra rodajı bitmiş oluyor. Bu arada lastiğe gelirsek lastikleri berbat. Yani ben şu an onu test etmiş oldum. Lastikleri bayağı berbat ama bu arada lastikler 140 60 17. Yani 140 70 17 olsaydı çok bulunuyordu. Bu lastikler çok az bulunuyor. Lastik işini nasıl yapacağız onu ben de bilmiyorum. Değiştirirken ya büyük takarız ya da aynı ebat bulursak onu takmaya çalışacağız. Motor bloğu rengi de bayağı hoşuma gitti. Açık yapmışlar. Üst taraf koyu. Piston tarafı koyu. Böyle işte debriyaj balatası tarafı falan açık yapmışlar. Bayağı hoşuma gitti motor. Radyatör şeyini falan dolum yerinde buradan yapmışlar. Öndekinde içindeydi. Şuralar falan karbon gibi duruyor. Büyük ihtimal karbon da olabilir. Güzel yapmışlar yani. Bir Çinli'yi anımsatmıyor bence. Yani Çinli'ye göre değil de böyle karışık. Zaten bunu Kiska yapıyormuş KTM'nin şeyiyle. Yani bayağı hoşuma gitti. Çin malına benzemiyor bence. Bir sıkıntısını görmedim şu ana kadar. Bakalım. Sürmeye devam ediyoruz. Yolda bırakmadı. Bir şeyler olsa yine gelişmeleri size aktarırım. Bunu attığımı bilmiyorum videoda. Öyle boş konuşmuş da olabilirim. Sadece inceleme çekeyim dedim. Farklılık olsun diye her zamanki gibi. Tatava yaptı demeyin yani. Sadece tekrar göstereyim istedim. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu dakikalara kadar izliyorsanız kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Kötü adam kaçar.